Merhaba sevgili izleyiciler. Sad suresi üçüncü bölüm bir ve üçüncü ayetlerin tefsiriyle bu bölümümüzde sizlerle baş başa olacağız. Birinci ayetin tefsiri. Tesbih terimi kısaca bir yandan şuurlu varlıkların iradi olarak Allah Teala'nın her türlü noksanlıktan uzak olduğunu söz ve davranışlarla ortaya koymaları, tenzih. Diğer yandan da evrendeki bütün varlıkların ilahi yasalara zorunlu olarak boyun eğip onun hükümranlığını itiraf etmeleri anlamına gelir. İsra suresi kırk dört. İkinci ve üçüncü ayetlerin tefsiri. Bu ayetlerle ilgili yorumlar önce ey iman edenler şeklindeki hitabın kime yönelik olduğuna ilişkin tercihe göre iki gruba ayırmak gerekir. Kur'an'ın genel kullanımı doğrultusunda burada da müminlere hitap edildiğini kabul edenlere göre ayetlerde gerçekten iman etmiş olmakla beraber söz ve eylemleri arasında uyumsuzluk bulunan Müslümanlara bu hususta bir uyarı yapılmakta. Yahut Müslümana yaraşan tutumun söylenenle yapılan arasındaki tutarlılığına özen göstermek olduğu bildirilmektedir. İfadenin akışını ve beşinci ayette imanlarındaki samimiyetsizlik sebebiyle peygamberlerini üzen Hazreti Musa'nın kavminden söz edilişini dikkate alarak burada münafıklara hitap edildiğini düşünenlere göre ayetler ey iman etmiş görünenler tarzında bir anlam taşımakta ve söylediğiyle yaptığı bir olmayan bu iki yüzlü kimseler kınanmaktadır. Başka bazı ayetlerde münafıklar hakkında yapılan tasvirler Nur suresi kırk yedi elli üç, Ahzab suresi on iki on beş bu yorumu destekleyici nitelikte bulunmuştur. Söylenen sözü de iki şekilde yorumlamak mümkündür. A. Kişinin yapmayacağı bir şey vaat etmesi. B. Kendi fiilleri hakkında gerçeğe uymayan bir beyanda bulunması, yapmadığını yapmış gibi anlatması tefsirlerde bu yorumların hemen her birini destekleyeceği birçok olaya yer verilebilir, yer verilir. Nüzul sebebi olarak anlatılan bu olaylar ayetlerin anlaşılmasına ışık tutmakla beraber burada çelişkili söz ve davranışlardan kaçınmanın önemine ilişkin kalıcı bir mesaj verilmesinin amaçlandığı açıktır. Bazı müfessirlerin bunun yalan söylemeyi ve vahdinde, vaadinde durmamayı da kınayan bir ifade olduğunu belirtmesi, Bu anlayışı yansıtmaktadır. Dolayısıyla bu uyarının sadece söylenenle yapılan arasında değil, aynı zamanda sözlerin ve eylemlerin kendi içinde de tutarlılık bulunması gerektiğini kapsar nitelikte olduğunu sonucuna varılabilir. Nitekim Kur'an-ı Kerim inkarcılara yönelik meydan okuma ifadelerinden birini de çelişmezlik ilkesine dayandırmakta. Önce kendi verdiği bilgi ve haberlerin ve içeride, içerdiği fikirlerin tutarlılığıyla ilgili bir iç kontrol çağrısında bulunmaktadır. Kur'an'ı inceleyip dönüşüm, dön, düşünmüyorlar mı? Kur'an'ı inceleyip düşünmüyorlar mı? Eğer Allah'tan başka birinden gelmiş olsaydı onda birçok tutarsızlık ve çelişki bulurlardı. Nisa suresi seksen iki. Kur'an'ın bu ilkenin önemine yaptığı vurgu İslam alimlerini öylesine etkilemişti ki tefsir, hadis, fıkıh gibi ilmi disiplinlerin oluşumu sırasında çok geçmeden bu ilimlerde izlenen metotlara da teorik ifadelere kavuşturmaya yönelmişler ve kısa bir süre içinde her bir dala ait metodolojilerin ortaya konmasını sağlamışlardır. Özellikle Kur'an ve sünnetten çıkarılan fıkhi sonuçların kendi içinde tutarlılığının kontrolü görevini üstlenen fıkıh usulü çok ince metot sorunlarına eğilmiş ve böylece zengin bir literatür oluşmuştur. Evet sevgili izleyiciler, bir ve üçüncü ayetlerin tefsirini okuduk. dördüncü bölümde dördüncü ve devamındaki ayetlerin tefsirini okuyuncaya kadar hoşça kalın.